Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki arkadaşlar bugün Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Arkadaşlar bugünlerde Brawl Stars video konuları bulamıyordum. O yüzden yani canınız sıkılmasın, kanal boş durmasın diye bir tane TikTok atayım dedim. Bakalım arkadaşlar, tabii ki arkadaşlar TikTok'ları yine her zaman birilerinden izliyoruz. Bu arada Larin abimizin Larin 2 kanalı da 136 bin abone olmuş. Larin abimize de buradan çok teşekkür ederim. O halde arkadaşlar hadi videoya başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, o halde arkadaşlar TikTok'a başlıyoruz. Hadi bakalım, hepinize iyi seyirler.
So we out living life in the
Like atmayı unutmayın krallar. Evet.
Ich bin Baba so wie Müslüm.
Evet arkadaşlar, o halde
Yine üzgün küstüm halime, gözyaşı var.
Я тебе дал вторую жизнь, а ты ее потерял.
o kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
5 dakika sonra Leo. Ve arkadaşlar sizler de tabii ki videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, abone olan herkese inşallah istediği bir efsanevi çıkar. Amin. Hadi bakalım devam edelim. Al demiştim.
Benim arkadaşım yok.
Şimdi benim arkadaşım yok. Aga be. O normal abi, onu ben de yaparım. Onu bebek bile yapar. Bayrağa bak, Efe bak, Poco'ya bak. Piper, Pico. Karanlık taraf kar aldığım videosunu istiyorsanız yorumlara yazın. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Şu anda yıldız puanı biriktiriyorum. İstiyorsanız karanlık taraf kart aldım diye video çekeceğim bu arada. Haberiniz olsun, devam edelim. Allah Denzel, Batu YBC, Brawl Stars.
Benim arkadaşım yok.
Berat Ali, benim arkadaşım yok mu? Aga be. Doğru arkadaşlar bu arada ya. Berat Ali'nin çok arkadaşı yok arkadaşlar. Ben 22 kişi öldürdüm.
Только еще что-то чувствует,
Evet arkadaşlar. Cemre. Hadi. Vay, kurtardı.
Yapmak zorunda değilsin dostum.
Bunu yapmak zorunda değilsin. Aga be, çok güzel.
But you don't know. Girls, they be like, shit is crazy, right?
C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Colombia, me gusta.
Öğleden sonra ne yapacaksınız?
Öğleden sonra ne yapacaksın?
Mario'dan sigara alacağım.
Mario'dan alkol alacağım.
Ben çalışmaya gidiyorum.
Bravo, örnek alınması gereken birisin.
Bravo, örnek alınması gereken birisin. İsmin neydi?
Mario.
Gidiyor. Koydum gidiyor. Kaç kaç. Kapıyı aç, aç kapıyı. Aç aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç kapıyı.
Bak beni sinir etme, sana gerilir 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 gerilir.
Nereye gittin?
Ölmeden önce son bir isteğin var mı?
Evet.
Var. Öldürme beni. Allah çok iyi aklıma geldi.
Vallahi çok iyi aklıma geldi.
Gidiyor. Koydum gidiyor. Kaç kaç. Kapıyı aç, aç kapıyı. Aç aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç kapıyı.
Merhaba. 10 yaş altı girişimiz ücretsizdir. Ha benim kız da 10 yaşında. Hayır anne, ben 10
Vay.
10 yaşında.
Aha. Tara, Amber ve Gale. Vay. En çok kupası olan Gale galiba. 24.714. Deli bu ya.
Abi yapma.
Ay hoş lan. Amına koy.
Aç kapıyı. Aç aç kapıyı. Kapıyı aç.
Arkadaşlar bu arada ben size şöyle bir şey diyeyim mi? Böyle sola da orta olunmuyor arkadaşlar. Bakın hani siz böyle hesaplaşma giriyorsunuz değil mi? Tek hesaplaşma giriyorsunuz. Ama arkadaşlar siz birisiyle orta oluyorsunuz. O kişi sizi hemen kesiyor arkadaşlar. Yani bu videoyla ne alakası var ama söyleyeyim dedim arkadaşlar yani. Soloda hiç kimseyle orta olmayın, yoksa sizi maçın başında keserler. Ben size söyleyeyim.
Улыбнулась мне заря, окна светом темной коммуналки 3 на 5. Кружат наши души и надежды не горят.
Galiba o Piper'ın koruma, o Piper'ın iki tane.
Buralardan geçiyordu, seni gördüm vay.
Bak vay.
Hapçu. Hapçu. Hapçu.
Oh no.
Oh no.
Oh no.
Oh no.
Oh no.
Oh no, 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 no.
Başlayacağım abi ben oyununuza.
Да иди ты нахуй, гондонище!
Нет, не надо. По-братски.
Getting ripped tonight, R.I.P. the
Pussy, hey, I'm getting ripped tonight. R.I.P. that pussy, yeah.
Satıyormuş. Solo'da en çok işe yarayan yıldız gücü. Solo'da en işe yarayan yıldız gücü.
So to speak, pussy you sour. Never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power.
Siyah.
Venom.
Siyah.
Kanka bir şarkı vardı ya hani lop lop endubalop diyordu. O şarkının adı neydi?
Oh shit. Here we go again.
500 kupa. Normal ben de yaptım 500 kupa. Bir saniye, bunlar nasıl ölmüyor arkadaşlar az önce? Bakalım öyle. Sen git birader ben.
Yapmak zorunda değilsin dostum.
Vay be.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana. İmkansız olduğun için aşığım sana.
Ama bu sefer
Tenime, tenime, ah, Ten dokun.
İyi olmamış.
Kaldır beni dansa, haydi dansa, kaldır beni dansa, sonra dansa, kaldır sana dansa.
Telif yiyeceğiz ya. Tamam. Yanlışlıkla girdiğim elmas kapmacayı kazanmışımdır. <laughs> Arkadaşlar Diko'ya bakın. Oyun havası oynuyor bu arada. Çok iyi.
وهلا فطوم الحسن، أهلين أهلين أهلك والله.
Oy. Kostüm de güzel.
We start to dance and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody.
Neyse arkadaşlar, o halde hadi videomuzun sonuna artık burada gelelim bence. Yani bu kadar TikTok izlediğimiz yeter. Video çok fazla uzun olmasın, 10 dakikalık tamamlayacaktım videoyu. Hemen arkadaşlar artık videomuzun burada sonuna gelelim. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla TikTok istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İnşallah videoyu beğenip abone olan herkese inşallah istediği bir efsanevi çıkar. Amin. Arkadaşlar hadi o zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere artık. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.